Artık balları akmış. Çok güzel. Buralarda çok olmuş. Merdiveni boşuna getirmişim. Şuraya bak. Evet.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır bahçe videosu koymamıştık. Ama e, aslında bahçede ve evde bayağı işler hallettik. Bu zaman diliminde neler yaptığımız videolardan biliyorsunuz. Bir seydi kemer yaptık. İşte Yaka Park, e, Emel Hanım'ın ürünleri e, ve yaşam alanları ile ilgili videomuzu da izleyenler bilecektir. Sonrasında burada işte kınamız, düğünümüz oldu. Bu arada da kalan vakitlerde de işte edit yapmanın haricinde e, bahçemizi ektik. İşte fasulye ektik. Fasulyemiz ama e, zamanıymış. Onu ektik. E, kışlık konservemizi yaptık. Domates konservemizi, melemenimizi ayrı ayrı yaptık. Şimdi biz bunları yeni bir e, dedik ki şöyle yapalım. Şimdi bahçede bir şey yapıyoruz. Onu e, tek bir video olmasın. Bu arada ne yaparsak anlık çekimler yapıyoruz. Siz de bu süre içerisinde bahçemizde neler yapmışsınız e, görmüş olacaksınız. E, çünkü her fırsatta bahçeyle ve evle, köyde böyle. Bilenler biliyor. Köyde evi bıra evi bırakırsın, bahçeyi bahçeyi bırakırsın eve. Bizde bir de YouTube var malum. Ha bu yazda niye kürklüyüm? <laughs> Valla burada üşütmeyi başarmışım. Bu koşuşturma arasında nasıl yaptım bilmiyorum ama biraz böyle ateşim falan var. Ama e, ben çok çok böyle şey olmadıkça yatmayı sevmiyorum. Yine de birazcık uğraşılarımıza devam ediyoruz hafif olarak. Yatıyorsam gerçekten hastayımdır. Ben bunu hastalık şey yapmıyorum. Ayakta geçiriyorum. Çoğu hanım da öyle değil midir zaten? Neyse lafı fazla uzatmayalım. Bakalım bahçemizde neler yapmışız. Hep birlikte görelim. He, arkadaşlar bahçedeki işlere geçmeden önce çok önemli bir şey söyleyeceğim. Evet biz sizler için geziyoruz, tozuyoruz bahçemizi, her şeyimizi sizler için görüntülüyoruz. Tuhaf kızım bir müsaade. Sizden de ricamız, videolarımızı eğer beğeniyorsanız, içeriklerimizi beğeniyorsanız lütfen abone olup bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok seviniriz.
Şimdi ne yapacağız burada?
Şimdi ne yapacağız? Artık işi biten sebzelerimizi, evet, artık ürün vermeyen sebzelerimizi söküp yerine yeni dikim yapacağız.
Salatalıklarla. Evet.
Fasulye.
Patlıcanları bırakacağız.
Evet, patlıcanlar birazcık daha şey yapabilir. Çiçek döken birkaç tane var.
Evet.
Ama domatesler artık bitti. Salatalıklar artık bitti. Bunlar artık fasulyelere destek olacak değil mi?
Fasulyelere daha büyük yapacağım yani.
Kazık.
Biraz daha güzel yapacağım.
Hmm.
Daha profesyonel çalışacağız.
Evet, her seferinde insan bir şey daha öğreniyor. Acemiliğimizde gidiyor böylelikle. Ama hala mis gibi kokuyor.
Bu sene en iyi verimi salatalıkla patlıcandan aldık değil mi?
Evet.
Domatesler genelde böyle biraz şeydi.
Ama bu yörede aşırı sıcaklar olduğu için bu sene çoğu insanın domatesi, fasulyesi, hatta çoğu sebze yandığı için pazarlar pahalıydı.
Evet.
Ürünler yanmış çünkü.
Ne çakmışım ha. Neredeyse kök kök tutup ağaç olacakmış.
Hmm.
Güzel fasulyelere güzel sırık yapmam lazım.
Aslında bir kere yuvarlak çayda bambular vardı ya.
Aynen.
Onlardan olsa güzel olur değil mi?
Bambuların içi boş ya, bilmiyorum nasıl olur.
Sonuçta şeyle tutturmayacak mısın? İple.
Fasulye çubukları oluyor ya.
Hmm.
Çakıyorsun yere. Onlar daha iyi de.
Ürün yetiştirmek çok zor. Bu yabani otlar ya da ne bileyim bu şey dikenler falan o kadar çok hemen gür çıkıveriyor ki.
En verimli onlar ya.
Evet.
Evet. Domatesleri söktük buradan. Burası bayağı açıldı. Patlıcanları bıraktık. Çünkü üzerinde hala var. Çıkıyorlar. Salatalıkları da söktük. Bahçe bayağı genişmiş ha. Açıldı ya.
Evet.
Patlıcanlar bayağı devam ediyor vermeye. Üçer dörder tane atıyorum. Öyle söylediler.
Evet. Bize öyle tarif ettiler. Yarım saat fasulyeleri suda ıslattık. Sonra açtığımız böyle arıklara fasulyeleri
Fasulye ekmek kolaymış.
ekiyoruz. <laughs> Göreceğiz. Önemli olan sonucu. Ama aynı yere mi denk getirsek? Yani üç tane aynı yere, aynı yere. Biliyorsunuz bahçemizin otlarını artık hani ürün bitenleri topladık. Buraları normal bir kazdık, çapaladık, temizledik, hazırladık toprağını. Bugün ekimini yapıyoruz.
Bir karıştırırsak sana zahmet.
Ne olacak bu şimdi?
Bu konservelik menemen olacak kışlık. Evet arkadaşlar, kışlık hazırlıklarımızı da yaptık. Melemenliklerimiz ve domates soslarımız irili ufaklı kavanozlara, biz evdekileri değerlendirdik. Elimizden geldiği kadar irili ufaklı otuz üç tane çıktı. Allah bereket versin. Bayağı yorulduk sıcakta. Ateşte kaynattık ama sonunda başardık. Bunları yarın düzelteceğiz ve yerlerine kaldıracağız. Kantaronlarımız da oldu. Kantaronlarımızı alacağız güneşten. Yaklaşık elli günü biraz geçkin bir süre beklettiği, gördüğünüz gibi renkleri tam olarak döndü. Kendi kendilerine kıpkırmızı oldular. Kantaronlarımız hazır. Şimdi bunları paketleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar,
Güzel rengi olmuş değil mi?
evet, tam bir kantaron oldu.
Kırmızı gibi bir şey olmuş yani.
Gibi değil, kırmızı.
Kırmızı değil mi?
Evet. Ve çok tatlı bir kırmızı oldu. Dediğim gibi elli günü biraz aşacak şekilde beklettik her ihtimale karşı. Yağımız orijinal, kantaronumuz orijinal. Her şeyini ellerimizle temizleyip yaptık. Hatta size videosunu da yaptık. İzlemeyenler, merak edenler izleyebilirler. Şimdi mutlu son kantaronlarımızın olmuş hali. Şimdi kavanozlayacağız bunları ve ihtiyaç duyduğumuzda kullanacağız. Evet. İki geri ve ileri. Kantaron yağımız hazır. Evet arkadaşlar, şimdi evde bu kadar kavanozumuz olduğu için bu kadarını paketledik, e, kavanozladık. Eksiğimiz var. Onları aldıkça yeni kavanozları tekrar ambalajlayacağız. Evdeki olanları doldurduk. Rengin güzelliğini görüyor musunuz? İşte bu doğanın gerçek şifası. Neden? Çünkü hile yok, hurda yok. Kendi elimizle yaptık. Gerçek zeytinyağına, gerçek kantaronu tertemiz temizleyip kırıp sabırla gününü takip ederek, buranın güneşinde bilenler biliyor, beklettik. Tam vaktinde aldık, süzdük, güzel paketledik. Şimdi biraz incir toplayalım. Pazarda görmüştük. altmış liraya da vardı. elli, kırk. Öyle öyle fiyatlar değişiyordu. Çok ezik olanları böyle yirmi liradan satıyorlardı. Onlar da işte reçellik falan diye alıp değerlendirilebilir.
Çok var ya. Oo. Daha yukarılara şey yapmıyoruz bile. Yukarılar dolu.
Arkadaşlar gördünüz neler yapmışız, neler etmişiz. Ee, boş durmak yok. Köyde malum. İş kendisi kendiliğinden çıkıyor, hiçbir şey olmasa. Sonbaharla birlikte yapraklar da döküldü. Günde beş kere kapı önünü süpürüyoruz. <laughs> Ama her mevsimin güzelliği ayrı tabii ki, tadını da çıkartıyoruz. Evet, bu zamanda işte bahçemizde yaptığımız işler bunlar ve devamı da geliyor her gün. Yakında yine bahçe videomuz yine sizlerle olacak. Bugünlük bizden bu kadar. Tüm gurbetçi dostlarımıza ve tüm Türkiye'ye kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Abone olup bildirim zilini açmayı, beğenilerinizi unutmayınız. Başında söyledim, veda ederken tekrar söyleyeyim. Aile olarak biraz daha büyüyelim. Geniş aile iyidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.